Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Her şaşırdığımda veya güldüğümde kostüm alıyorum serimizin 6. bölümüyle karşınıza geliyorum ve yine abi video boyunca her şaşırıp güldüğümde gidip oyunun içerisinden bir kostüm alacağım. Bu tarzda challenge'lı videoların devamı için de bu videoya en az 3000 like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın değil mi abi, videoya geçin. Ve tabii ki de arkadaşlar videoya geçmeden de önce her videoda yaptığımız gibi abi ilk öncelikle dükkanda insandan içerik gösteri destek bölümünden ustayı destekleyerek yaptığım emin oluyorum. Sizler de burada sadece ustayı destekleyerek yapmış olduğum çekilişlere de katılabiliyorsunuz abi. Buradan da ustayı destekleyenlere kocaman bir kalp yolluyorum. Yani bu Brawl Stars'taki en şaşkınlık yaratacak anları ve en çok gülmemize neden olacak videoları da her zaman olduğu gibi RO Brawl Stars'ın YouTube kanalı üzerinden izleyeceğiz ve kendisinin kanalında daha bu tarzda bir sürü Brawl Stars içeriği var. Daha fazlasını ondan izlemek isteyenler için de kendisinin YouTube kanalının linkini açıklama arkasına koyacağım da belirttikten sonra hemen abi videomuzu hızlı bir şekilde geçelim. Yani bu serinin 6. bölümü, o yüzden herkes artık videonun konseptini biliyordur ancak ilk defa izleyenler için çok kısa bir şekilde açıklamak gerekirse bu videoda abi bizleri şaşırtacak veya güldürecek bir sürü an olacak ancak ben bunların hiçbirinde ne güleceğim ne de şaşıracağım arkadaşlar. Eğer ki bir şekilde abi fiziki olarak gülersem veya şaşırırsam veya yine ses anlamında, sessel anlamda gülüp veya şaşırırsam oyunun içerisine girip bir tane kendime ender kostüm almak zorundayım arkadaşlar, ceza olarak diyelim ve hemen abi videomuzu hızlı bir şekilde başlatalım. Lumi'nin troll hiper şarj fikriyle başlıyoruz. O neymiş oğlum öyle? O neymiş gerçekten, ama şaşırmayacağım. Garip geldi ama şaşırmak yok. Şaşırmak yok hocam. Evet, Bibi var. Max'e doğru bir atış. O bubble o Max'i alacak muhtemelen arkadaşlar. O yüzden şaşırmayacağız. Evet. Max durduğu yerde durmasaydı belki ölmeyecekti ama durduğu yerde durduğu için gitti hocam. Evet, orada koltuğu da almayı başardı. Fang. Fang gaza gidiyor. Ne olacak abi? Şaşırmamaya çalışıyorum. Orada oğlum herkes herkesi şey yaptı. Ve günün kazananı... Abi şaka yapıyorsun ya. Bu nasıl oldu? Oğlum şaka gibi. Abi şaşırmayacağım dedim ama bu nasıl mümkün olabiliyor ya? Hayır, neden gazda durduğuna şaşırdım zaten ben Kevin'in, yani Fang'in. Ona şaşırmamaya çalışırken bambaşka bir şey yaşadık yani. Ne oldu oğlum burada? Abi bu pozisyonda kim gelebilirdi ki Sandy'nin ilk ölecek kişi olduğunu? Nasıl oluyor lan bu? Baksanıza abi şu pozisyona bak. Burada <laughs> Sandy ona üzülüyor. Arkadan Leon geliyor, hiç affetmiyor. Sandy'yi alıyor. Sandy'yi alırken Fang Sandy'yi alıyor. Sonra gidiyor Fang de Leon'u alıyor abi. Ya inanılmaz. Dünyanın en şaşkınlık yaratacak videosu bu videoya denk geldi. Abi inanılmaz ya. Hani tepki veremeden yapamadım arkadaşlar. O yüzden daha dakika bir ceza bir diyelim. Cezamızı çekmeye gidelim. Abi dünyanın en saçma Brawl Stars olayı oldu az önce yani orada, anladın mı? Dünyanın en saçma Brawl Stars olayı yaşandı. Yani elimde olmayan sebeplerden dolayı şaşırmış oldum. Neyse, yapacak bir şey yok. Bugün bakalım <laughs> Ender kostüm koleksiyonunu fullleyecek miyiz? Ender kostümler biterse bu arada Süper Ender'e başlayacağız diyeceğim. O da fullmüş. Destansıya başlarız hocam. Yapacak bir şey yok bu tarz videolarda. Bu seride destansı kostümleri toplarız yani, ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Şurada Ender kostüm de bulamayacağız ha. Motorcu Buster diyor abi. 1000 mücevher karşılığında şaşırdığımız için abi. Yani şaşırılmayacak da bir şey değildi yani. Herkes şaşırmıştı muhtemelen videoyu izleyen. Hemen cezamızı çektik diyelim, videoya devam edelim. Abi lütfen saçma sapan şeyler olmasın. Şaşırmak istemiyorum ya. Dakika 1'de aldık. Bence abi bunlar kaybedecek ya. Mavi takım kazanacak lan. Bence öyle bir hissiyata kapıldım şu an ben.
Yani vuramadı evet. Ne oldu lan, vuramadı sadece, kazanan da yok. Bence onlar yine kazandılar hocam, göstermediler devamını. Neyse sıkıntı yok, en azından şaşırmadık, öyle düşünün. İki tane Edgar üstüne atladı. Üzüldüm lan adama. Harbiden üzüldüm. Sadece üzülmekle kaldım. Dynamike onların ikisini de alacak hocam. Her zaman yaptığımız şeyler, buna şaşırır mı Fuat Reis ya? Dynamike main'e Dynamike olan bir hiçbir şey şaşırtamazsınız hocam. Bu da garipmiş ama şaşırmak yok. Alfa adı üstünde hocam, onun attığı bubble herkesin içinden geçer. Bip bip yaptı, sadece bir kişinin içinden geçmiş oldu. Çok da şaşırılacak bir olay yok. Evet, buna üzüldüm. Yine üzüldüm lan. Oğlum keşke bir dahaki seride arkadaşlar muhtemelen üzülürsem de ekleyeceğim. Yani gülersem, üzülürsem ve şaşırırsam diye. 3 duyguyu yaşarsam direkt kostüm alırım. Ama o zaman batabiliriz ya. Harbiden o zaman bitebilirim. Yani bütün mücevherlerim bitebilir. Kostüm koleksiyonunu tamamlayabilirim. Zaten şu an 116'da 119 yaptık Ender kostümü. Muhtemelen bugün tamamlanır mı bilmiyorum. İnşallah tamamlanmaz ama öyle bir durum. Alkış. Bravo. Evet, Edgar mükemmel bir atlayış. Ya abi inanılmaz. <laughs> Ya Edgar olunca gerçekten hoşuma gitti ya, bilmiyorum ama Edgar'ın böyle bir duruma düşmesi hoşuma gitti neden sizce? Bilmiyorum ama çok garip bir şey yaşandı. İki tane atıcının içinde arkadaşlar. Bir tarafta Tick, bir tarafta Dynamike. Bir tanesi yani Tick aksesuar bastı ve Dynamike'ın ultisine oturdu abi. Yani dünyanın en komik olayı falan olabilir. Baksana bak bak. Bir de buradaki Edgar'ın duruşuna bakar mısınız arkadaşlar? Saçları bayağı oynuyor yani, böyle arkaya doğru uçuyor. <laughs> Ama arkada onu bekleyen bir tane ulti, bir tane de dinamit var hocam. Bakar mısın şuna bak. Dynamike'ın şekline bakın, bak burada gülüyor gibi. Abi ne kadar epik bir an olmuş lan bu. Dynamike gülüyor gibi. Edgar yaşadığının son anlarının olduğunun farkında şu an yaşadığı şeyin ve bir anda yok oluyor abi. İnanılmaz komik bir olay gerçekten. <laughs> O yüzden cezamızı çekmeye gidelim abi, yapacak bir şey yok. Ama itiraf edin, bu pozisyonda herkes güldü hocam. Gerçekten herkes güldü. Sadece ben gülmüş olamam. Efsane bir pozisyonu çünkü. Brawl Stars'ta nadir yaşanacak pozisyonlardan biriydi de. Abi Siyam Kit kalmış. Yani bunu da alalım, tamam. Yani Miyav da kral, mücevherler bitiyor. Mücevherlerin bitmesini geçtim. 119'da 117 yaptık. Yani sadece 2 ender kostümümüz kaldı alınmayan. Ender kostümleri fullledik lan. Oğlum bu seriyle beraber benim 20 tane falan bu seride kostüm aldım ben 6 bölümde. Yani hatta 4'ten 20'yi de geçmiştir yani bu bölümde aldığım kostüm sayısı. Ender kostümü tamamladım bu sayede. Bu seri sayesinde ya, inanılmaz. İlginç hocam, neyse devam edelim biz. Birazcık daha sakin olmakta fayda var tabi. Jao ha diye nasıl okunuyor lan onun ismi? Joao. Jao. Joao. Güzel hareket ve Griff'i güzel aldı. Tam bir profesyonel oynayış hocam. Gayet güzeldi. O gole gider hocam. O net gole gider. Evet yani güzel. Böyle şeyler yaşanıyor ya bu buz hokeyinde, yapacak bir şey yok.
Ne oldu orada anlamadım hocam. İyi ki de anlamadım. Muhtemelen çok şaşıracağım bir şey oldu ama anlamadığım için şaşırmamış da oldum. Güzel oldu. Anlamamam beni mutlu etti. Şu an anlamamam beni mutlu etti. Üst üste iki kostüm almaya bu bedenim hazır değildi ve Crow'dan mükemmel bir atlayış. Ölmez ya. Piper öldü mü gerçekten? Orada Piper öldüyse karizması çizilmiştir. O yüzden videonun devamı yok hocam. Evet, mükemmel bir işbirliği. O ittirdi Bubble'a ve Bubble da onu kesmiş oldu. Güzel bir hareket bu arada bence. Bence kırmızılı ölecek arkadaşlar. Çünkü bu tarz videolarda mavililer kazanıyor genelde %99. Evet, yine aynı şey oldu gördüğünüz gibi mavili kazanmış oldu. Ben biliyorum abi, yine mavili kazanacak mesela. O yüzden şaşırmamaya çalışıyorum. Artık profesyonel oldum bu tarz videoların. Hep mavililer kazandığı için artık daha az şaşırabiliyorum ilk videolara göre. Çünkü artık çözdüm. Bu tarz videoların hepsinde abi %99'unda yani istisnalar kaideyi bozmaz. İstisnalar olunca zaten kendimi tutamıyorum ama istisnalar kaideyi bozmaz abi. %99'unda mavi taraf kazanıyor bu tarz videolarda. Mesela mavi taraftan güzel bir üçlük gelecek muhtemelen. Üçüncü kez sekti, 4 kez sekti, 6 kez sekmezse olmaz. 6, 7. Ben de 6 kez sektirmiştim, o yüzden şaşırmadım. O yüzden 6 kez sektirmezse olmaz dedim. E şimdi ne olacak abi? Mavi taraf kazanacak yine. Bak iyi izle. 19'luk Edgar ve 0'lık Fang. Hocam geçmiş olsun. Ben biliyorum abi. Ya Edgar ne oldu lan? Oğlum öldün galiba 19 yükle. Abi Bubble çok saçma sapan attı ama muhtemelen şansa bala denk gelecek, evet. Abi şimdi o kadınlara gülecektim. Gülmelerine gülecektim yemin ediyorum ya. Öyle bir güldüler ki az kalsın gülüyordum. Hocam Daryl mükemmel bir kurtarış yaptı orada. Courtois, Donnarumma karışımı bir kurtarış. Abi Bull birle kazandı. Güzel. Birle kazanmış oldu. Az kalsın şaşırıyordum ama şaşırmadım arkadaşlar. Şaşırmamaya devam etmem lazım. Çok erken iki kostüm aldım. Abi kendi kendini bitirdi ya. Kendi kendini bitirdi ya. Oğlum sen manyak mısın ya? <laughs> Ya aslında şaşırdım evet ama sessel anlamda şaşırmadım. Ama fark edersiniz de şimdi yalan yok hocam bizde. Güldüm yani, hem şaşırdım hem de güldüm böyle fiziki anlamda ya. Bu suratımda o ifadeyi dikkat ederseniz görürsünüz. O yüzden yalan söylemeyeceğim. Alacağım abi. Bakar mısın şuradaki harekete bak. Ya sen buraya hangi akla kırıyorsun oğlum? Manyak mısın sen ya? Niye kırdın lan? Madem kırdın niye kaçmıyorsun? Baksana abi, atışın bir de güzelliğine bak. Tam zamanında, inanılmaz. Müthiş bir atış. Gördüğüm en iyi şatlardan biri. O yüzden cezamızı çekelim. Yani inanılmaz bir hareket. Griff. Bravo lan. Bana kostüm aldırdın Griff. 200 IQ Griff. Ama eksi 200 yani, onu şey yapayım. Hocam eksi 200 IQ Griff yüzünden bir kostüm de almaya gidiyorum. Bakalım hangi kostüm alacağız. Alacağız da. Evet. Yumurta bomba brok. Ay, yumurta bombatik. Oğlum nasıl isim lan? Her şeyi böyle karma çorba bir şey yapmışlar. Neyse, yumurta bombatiki de aldım yani. Yumurta bombası tik olsa neyse de yumurta bomba tik deyince böyle devrik saçma sapan bir kostüm adı ortaya çıkmış. Neyse, son bir kostüm kaldı hocam kostüm koleksiyonunu tamamlamaya. Lanet olsun. Bir daha bu seriyi çekmek istemiyorum. Neyse, sıkıntı yok. O bir kostüm almayacağım lan. Bütün gücümle dayanacağım ve o son bir kostüm almayacağım.
Zaten tamamlamış olduk yani de. Almamaya çalışacağız, bakalım alacak mıyım? Ama Ender kostüm koleksiyonu tamamladık yani. Lanet olsun dostum. Güzel hareket ve standart hareket yani daha doğrusu. Evet, burada Daryl o Bo'ya gününü gösterdi. Şans eseri Surge'ü de almış oldu Bo'nun mayınları sayesinde. Daha doğrusu Bo'nun mayınlarını aktifleştirmesi sayesinde. Evet, beyazlı yani mavili özür dilerim, herkes alacak da kimse niye görmüyor lan maviliği? Hocam geçmiş olsun. Geçmiş olsun taziye, helvanı yeriz. Helvanı yeriz Tera. Tera mıydı lan? Tera değildi, Shelly'ydi aynen. Tera'nın helvasını yeriz. Doğru söyledim. Evet, Salty çok güzel gitti ve güzel bir gol atacakken atamadı. Çünkü güzel de bir kurtarış gelmiş oldu. El Primo Showtime is here. Burada El Primo uçacak arkadaşlar. İyi izleyelim. Evet. Ama ben biliyorum artık. Bu videoları izleye izleye bu videoların üstadı da olduk yani. Sıkıntı yok. Geçmiş olsun El Primo. Helvanı yemeye geleceğiz kral. Evet, orada Crow'dan güzel hareket atamayacak bence. Evet, ben biliyorum abi. Mavi taraf çünkü. Şaşırmaya gerek yok. Mavi taraf alacak. Yani bir şekilde aldı. Yani öldü ama öldükten sonra da olsa almış oldu, bilmiş olduk. Yine mavi taraf alacak. Evet, yok canlı alacak, izleyelim. Evet, aldı ama öldükten sonra yine aldı. Aynı muhabbet bir önceki pozisyonda. O yüzden şaşırmak yok. Mavi taraf alacak da 10 yüklü alır yani ya. Bir zahmet alsın. Çok güzel bir ulti gelecek muhtemelen. Maviden çok güzel bir ulti gelecek. Evet, alamadı. Yani ilginç bir şey oldu. İlk defa mavi tarafın alamadığını gördüm. Sıkıştırdı lan çocuğu oraya. Aga be. Gelmesine izin bile vermedi. Çok toksik bir şekilde kesti. Adamı Brawl Stars'tan soğutur hocam bu hareket. Adam Brawl Stars kariyerini sorgulamış olabilir bu saatten sonra. Ve bırakmış da olabilir yani oyunu. Öyle bir durumda oradaki. Evet, Bibi'nin işine yaradı gibi. Evet, güzel Bubble. Onu kesmeyi bildi. Bubble. Renk Max'i yakalayamaz mı? Yakalar bence çünkü mavi taraf o. Evet, aldı hocam Max. Oğlum nereye gittin öyle ya Max? Yazık lan Max kafana. Ne yaptı belli değil Max'in. Frank'e resmen al beni dedi. Yaptığı aksesuar hareketiyle beraber. Dünyanın en gereksiz aksesuarı olabilir. Tabii ki de Griff'in aksesuarından sonra, B'ye karşı bana ceza aldırttığı aksesuarından sonra. Evet, mükemmel bir asist yapılmış oldu. Gülmeyeceğim ama. El Primo bravo, tebrik ediyorum. O son kostüm almamak için elimden geleni yapıyorum. Güzel hareket. Tamam. Güzel hareket hocam. Dynamike. Attı golü. Evet.
I don't think you have any idea how fast I really am.
Onu nasıl kurtaracaksın ki baba? Kurtaramazsın ki zaten. Çok şaşırmadım. Orada ne vardı? Niye öyle bir şey koymuşlar anlamadım. Zaten kurtaramazsın yani oradan kasayı.
One bullshit guy.
<clears throat> İmkanı yok yani. Hacı Buba. Evet, Nita orada alacak muhtemelen. Aa, ayıyı bıraktı hocam. Geçmiş olsun. Oğlum alamadı lan ayı. Bir tane bile vuramadı ha. Here we go. Gol. Atamadı. Yani üzüldüm. Takım arkadaşlarının yerine kendimi koydum ve takım arkadaşlarının yerine ben üzüldüm. Yazık. Böyle bir takım arkadaşım olsun istemezdim. 20'lik şeyi alacak bence Shelly. Oo. Abi Shelly bu, neyine şaşıracaksın ki? Sıkıntı yok. Sıfır şaşırma.
To end this man's whole career.
Giresun 28 Enes. Aa, Türk kardeşimiz. Ya oğlum ya. <laughs> Ya Enes. Senin yüzünden gidip kostüm alacağım ya. Lanet olsun dostum. Ya Giresun 28 Enes. Eğer izliyorsan yorumlara yaz kanka. Bunu nasıl başardın ben?
To end this man's
Bize bir anlat be kral. Yani AFK duran adama vuramamayı tikle 3 atışında tutturamamayı nasıl başardın ya? Bakar mısın bak. <laughs> Hayatım boyunca gördüğüm en kötü tik oyuncusu olabilirsin Enes. Bence bir daha tik oynama kanka. Tik senin için yasaklı gibi bir şey olsun. Yani totalde tek bir atışta 3 tanesini tutturabiliyorsunuz tikle arkadaşlar. Yani 3 atışınızın 9 tane, 3 atışınızda 9 tane mayın bıraktığınızı düşünün yere ve adamın teki AFK kalmış ve 9 atışın bir tanesini bile tutturamıyorsunuz. 9 mayının bir tanesi bile tutmuyor. Bu büyük bir başarı <laughs> bence, o yüzden tikle bence bir daha oynama kanka. Senin yüzünden ender kostüm koleksiyonunu tamamlamaya gidiyorum ceza olarak. Yani evet arkadaşlar, şu an son kostümümüzü de alıyorum. Çarpılmış Meg. Ulan harbiden çarpıldık Enes yüzünden. Çarpılmış Meg'i de alarak 119'da 119 yapıp ender kostüm koleksiyonunu tamamlıyorum. Evet, çarpılmış Meg'i aldık. Yani bundan sonrasında her güldüğümde arkadaşlar gidip buradan destansı kostüm almam gerekecek. Yani 5000 mücevher harcamam gerekecek. Şimdi işler iyice kızıştı. Daha hiçbir şey almamam lazım abi benim. Çok sıkıntı yani şu an. Hocam başlattım tekrardan videoyu. Umarım hiçbir şey almadan tamamlayabiliriz artık ya. Yani ender kostüm koleksiyonunu tamamlamış oldum. 119'da 119 yaptık. Şimdi artık kaybettiğimizde destansı kostüm almam gerekecek. İşler iyice sıkıntı hale geldi o yüzden. Umarım daha kostüm almam gerekmez. Gülmek istemiyorum. Bu gayet normal bir şey bu arada. Ve artık gerçekten 4 tane kostüm aldık herhalde bu videoda da. Yani rekorum zaten 4 kostümdü. 4 kostüm yine aynı rekoru yaptık. 5 kostüm almak istemiyorum. 5. kostüm alırsam bir de bu destansı kostüm alacak, iyice sıkıntı yani. Yani kurtulamadı. Her türlü Piper'la Mortis peşindeydi zaten ve mahvettiler hocam çıcığı.
I don't think you have any idea how fast.
Evet, Meg dönüşecek bence ya. Aa, kaçtı, güzel.
Evet, oradan sola doğru attı. Dynamike ikisini de alacak bence. Yok, bir tanesini alması yetti zaten gole ya. Evet.
Do what's called a pro gamer move.
Yani burada Mortis muhtemelen gol atacak. Mavili olduğu için arkadaşlar buradan gol atabileceğini anlayabiliriz. Çok güzel bir gol bu arada. Hırsızlık yaptı. Topu çaldı ve gitti gol attı hocam. Tipik Mortis golü. İyi bir Mortis oyuncusunun atabileceği bir gol. Evet, Gökhan'ın ne yaptığını gördünüz arkadaşlar. Bu sefer şaşırmayacağım. Türk oyuncular bana gidip de kostüm aldırtamayacak bu saatten sonra. Enes'ten sonra artık hiçbir Türk oyuncunun yaptığı şey şaşırmayacağım. Bir şey şaşırmayacağım hem de. Bence Mortis kurtardı. Yani evet, güzeldi. Evet, orada Charlie ilk önce kendini aksesuar altına aldı. Sonra Lily'yi aldı. Bakalım kim kazanacak? Lily kazandı. Lily de kazanamadı. Kimse kazanamadı. Leon'a yar oldu gördüğünüz gibi. Orada pozisyon. Evet, bütün mayınlar da birlikte Edgar patladı. Bu videoda Edgar'lara çok yüklenilmiş gibi hissettim ya. Bu videoda Edgar'lara çok yüklenildi hocam. Sürekli Edgar'lar bir yerde bir şekilde patlıyorlar bu videoda. Evet, Diane içeri girdi ama Colt'tan habersiz hocam. Colt da aslında Barley'den habersiz. Acaba o pozisyonun devamında ne oldu gerçekten merak ettim. Hocam Kit tam bir kitlik yaptı ve her türlü iş gördü orada yaptığı hareket. Brock da güzel bir kill çıkarttı yani. Karbon attı diyebiliriz. Geri Mello bir bug yapıyor sanırım şu an. Evet, bir bug'dan faydalanıp bir şey yaptı ama anlamadım. İyi ki de anlamadım hocam. Evet, orada da bir bug gibi bir şey oldu ya da Kenji kurtardı. Mortis gol atamayacak bence. Attı hocam da güzel bir gol. Takımla beraber güzel bir gol geldi. Takımdaşlıkla gelen bir gol. Hocam ikisi de Shelly'nin ultisinden mükemmel kaçtılar. Evet, buradan da Poco Mortis ileri atlayınca, Mortis'le siz olun, ileri atlamayın arkadaşlar. İleri atlayınca muhtemelen gol yiyorsunuz çünkü. Topu kurtaramıyorsunuz. Ya ileri atlamak arkadan geriye değil, gerideyken ileri atlayınca oluyor. Yani kaleye doğru dash atın. Kaleye doğru dash atarsanız oluyor. Kalenin ilerisine doğru dash atarsanız %99 gol yersiniz. Kaleye doğru dash atmanız daha iyi. Onu söyleyeyim. Bence atacak golü ya. Evet, mükemmel gol geldi hocam. Evet, Dynamike orada düşerken de birisini daha düşürmeyi başardı. Burada Mr. Ali orada alacak bence. Kafayla alacak. Peple alıyor. Evet, Peple. İkisi buradan Dynamike'la Ali gerçekten mahvettiler tiki frengi orada. Bence atamayacaklar gibi bir hissiyat var içinde. Evet.
I'm not gonna let you get the
Ama biliyoruz ya, artık çözdük bu tarz şeyleri. Bug yok da lag dansı yapıyorlar gibi bence. Lag yok da lag dansı geliyor. Evet, lag dansını yaparsan hocam.
Yani adam 3 takımı da burada tertemiz arkadaşlar bitirmiş oldu. Bro'u tebrik ediyorum. Bu yenilecek olan arkadaşımız bence. Abi efsane Spider-Man hareketleri. Şaşırmayacağım ama o kostümü almayacağım bir daha. Ve düştü. Evet. Diyor ki arkadaşlar Ro da burada. Videoya like atan ve abone olanlara inşallah Ziggy çıkar diyor. Ve ben de aynı şekilde bu videoya like atan ve kanala abone olanları ve tabii ki de ustayı destek veren yapanlara da umarım Ziggy çıkar. Umarım bütün yeni karakterler çıkar diyerek bir challenge'lı videomuzun daha sonuna geliyorum arkadaşlar. Umarım videoyu izlerken keyif almış öğrenmişsinizdir. Sizler bu videoda kaç defa şaşırdınız? Yorumlara yazmayı unutmayın. Gerçekten çok şaşkınlık yaratacak ve güldürecek pozisyonlar vardı çünkü. Kaç kere gülüp şaşırdığınızda yorumlara yazabilirsiniz. Serinin devamı için de like atıp dediğim gibi abone olmayı da unutmazsınız. Başka da Brawl Stars önerilerine görüşecek. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşçakalın ve bay bay.